Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Hardcore. Yeni bir seriyi başlatmak istedim. Optifine girdim. Yani arkadaşlar güzel bir biyomda doğduk. Bakalım. Arkadaşlar kulaklığı çıkartayım, siz de sesleri duyun. Tamam. Duyuyorsun. Şimdi hardcore'a neyle başlanır? Nyan nyan nyan. Ha, full. Hmm. Arkadaşlar devamını istiyorsanız bunun beş like. Hem de direkt bugün istiyorsanız yes, on like. Direkt atmayı planlıyorum. Videonun arkadaşlar bunu editleyeceğim. En fazla bugün yüklerim, onu da diğer yarın direkt sabah atarım. Şöyle yapalım direkt. Dikkat dikkat dikkat. Tamam. Okey. Videoyu yirmi dakika on beş dakika falan yapmayı planlıyorum. Şimdi ilk madene mi insek? İlk madene inebilir. Ama insem mi bilmiyorum. Tamam, on altı odun yeter. Bir çevirelim. Hızlı olsun diye şuradan şunu yap. Craft yap. Çubuk al. Şimdi bizim ilk yapmamız gereken taş arkadaşlar. İlk Minecraft'a başlarken envanterini açıyor. Şimdi odun toplayıp direkt madene indim. Benim tercihim size. Ama kum var. Geldi odun diyorum. Şey. Arkadaşlar bu hardcore'u bayağı e, ilerletmeye çalışacağım. Siz isterseniz. Hiç serim yoktu kanalıma baktığımda. Toplam bir yirmi taş toplasak iyi olur. Bunun şeyi ne kadarmış?
Ee, arkadaşlar şimdi devam. Aa, bir de bizim yemek toplamamız gerekiyor. Doğru. Ondan bir on altı tane, hadi yirmi olsun yani. Lafımızdan çıkmayalım arkadaşlar. Evet yirmi oldu, hemen çık. Koş. Bunu atmıyorum arkadaşlar ben. Ve balta, kazma, bu kadar. Bas. Fidanları alayım. Kaplumbağa şeyine ihtiyacım olabilir. Tek oyunculda pingim var. Bu kadar kötü bir internetim olamaz. Ne ya? Yosunu ben ne yapacağım ya? Deniz oturmuş. Pardon. Oğlum ölümsüz. Yine mi aynısı çıktı? Gerekirse balık avlarız. Canım çok az, canım çok az. Acil mob bulmam lazım. Bakın arkadaşlar game modum yok. Bir bakın game bir de bakın G yazıyorum yok. Blok. G G ne? O köpek. Ay kurt kurt. Kemiğimiz olsa bir tanesini evcilleştirirdik. Tavuk. Okey. Galiba arkadaşlar ayarlarda bir sıkıntı var, ben dedim. Benim ayarlarda ben anlıyorum. O iki tane. Üç tane. Kusura bakma. Oğlum sen nereden gördün lan? Kaçma kaçma. Tavuk. Labuk. Hmm. Okey. Tamam, bu akşamlık yemek bulduk. Hmm, daha bu akşamlık değilmiş. Diğer akşama da belki. Toplam beş tane aldık ama iki tane daha şey bulursam onları toplayacağım, çiftleştireceğim. Daha çok olacak. İnşallah iki tane daha buluruz arkadaşlar. Çok istiyorum.
Koşarak koşa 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 arıyorum. Hayır, burada yoktur. En fazla buralarda olur. Tüysünü göstermeyeyim. Gel gel gel. Bir tane bulduk. İki tane yok mu senden? Sen buradan geçeceksin yani. Anlayabilir. Ama geçmeyebilir. Tavuklar neden bu kadar akıllı? Bir kürek yapalım. Şimdi arkadaşlar. Bakın bu sizde işe yarayabilir. Ben dedim. Tamam. Biz şimdi sana kardeş getireceğiz. Şöyle bir yukarı ve şey yapalım. Koordinatları F iki yapalım. Bir tane F iki aldık. Arkadaşlar kedim kapıyı kazıyor. Aa, arkadaşlar ben unuttum yerini. Hah. Dakika bir gol bir. Şimdi direkt bir fırınımızı yapalım. Hmm. Fırının taşımız yok ki yapalım. O zaman ben senin yanına inerim. Taş kazma inerim. Arkadaşlar ben galiba bunu yirmi dakika falan yaparım ya. Çok eğlenceli. Ben böyle serileri seviyorum. Diyorum arkadaşlar iki dakika on dakika diyorum ama yani sarıyor. Acayip sarıyor bu bölümler. Tamam hadi tavuk bekleyeceğiz. Belki bir fırınımızı yapalım. Şuradan fırını yaptım. Gitti. Şuradan da odunlarımızı koyalım. Bir gecelik şeyimizi pişirek. Ben buradan ayrılmayayım. Düşersem oraya gittik. Hardcore bitti. Aa, belki oyunu bitirebiliriz. Oo, akşam oluyor. Az adam kazayım ben. Sığınabilecek küçük bir ev. Tek istediğim ikinci şey olmak. Tavuk. Tamam şimdi bunlar bana yeter.
Full ileri gideceğim. İleri arkadaşlar. Bakalım. Yok bir şey. İleri dedik. Bir şey var orada. Yok. Bir şey var. Kurt. Aa bak. Kurtlar. Ama evcilleş. Tavuk etiyle hiç evcilleşmez ama benim tanesini almam lazım. Yok ki alayım. Tavuğumu elimde tutayım, belki gelir. Tavuk. Bir şey mi varmış acaba? Yok. Yani bir şey yansıyor gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yansıyor, bilmiyorum. Işık da açık değil. Telefonun ışığını da açalım. Arkadaşlar yirmi dakika dedik, yirmi dakika yapacağız. Yani devamında yatak falan yaparız. Buluruz. Yani bilmiyorum şimdi neler yapacağımızı da. Ama bölüm karar veririz. Çok boş oldu bu bölüm. Bari odun kazalım, ev yapalım, öyle bitirelim bu seriyi. Ay seriyi diyorum. Bölüme. Sizin like'ınıza göre bağlı arkadaşlar bu serinin devamı. Siz ne kadar like atarsanız o kadar devam eder. Bu videoya bir like rekoru kıralım arkadaşlar. on beş. Yani beşte direkt yarın çekeceğim. on olursa direkt şimdi çekip göndereceğim. Editleyip yani. Ya da editlemeyebilirim. Bu videoyu hiç editlemeye gerek yok ya. Şimdi ya oğlum izin vermiyor arkadaşlar kedi çıkarmama. Biliyorsunuzdur. İsim çekirdek ben bazı videolarda gösteriyorum. Siyah kedi değil. <gasps> Düşüyordum yaprak olmasaydı. Hmm.
Ay iskelet. Ee, evcilleştireceğim onları, gel. Bu ne? Tek de evcilleşir bence. Gel lan buraya. <gasps> Öleceğim. Kaç. Vallahi vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Ağaçlar şuraya varmış yemek. Gidip tavuğu, evet tavuk. <gasps> Öleceğim. Acil şunları al. Ee, şuradan toprağı al. O üç çıktım yani. Bu artık var arkadaşlar, belli olmaz. Öldün. Şunun kafasına şöyle bir atlas. Ah, çok korktum. Uf, öldüreceğim galiba ben bu tavuğu. Acil benim gidip bunları evcilleştirmem lazım. Üf, kaç kaç kaç. Buradan girdim. Kurtlar beni korur. Oradalarsa tabii. Orada değiller galiba. Evet, orada değiller. Ha, bir tanesi orada. Ya. Ya. Zombi. Bak abicim, benim o, benim. Gel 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 gel. Ay. Sattın beni be. Arkadaşlar ben kaçsam çok iyi olur hem de. Evimi unutmadım yerine artık biliyoruz. Evine temellerini artık atalım hızlıca. Bunlar gelmeden. Hızlıca yarısını çevir. Cam falan da yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Onları direkt pişirmeye koyalım. Küçük bir sığmalık ev yapmayı planlıyorum. Yani daha da uzun yapabilirim, yirmi otuz dakika falan arkadaşlar. Çünkü ikinci tavuğu bulmak istiyorum ben. Ya ikinci tavuğu bulacağım ya kurt evcilleştireceğim. Hemen koyalım arkadaşlar. Hızlıca pişsin. Koy. Koydum gitti. Alışveriş de var bize. Bize bir arkadaşlar kırk tane otuz tane falan lazım. Yapmamasını da veriyor. Creeper. Pis Creeper. Hadi be. Aga be. Oha. What the.
Patlarsa hardcore serimiz burada bitmiştir. Max yorumlar. Lan sen nasıl bu kadar?
Konulmayacak.
Ay.
Sadece
Ben bilerek durdurdum. Şimdi
biraz kesik.
koydum. Kendimi nereye kapatabilirim?
Hı hı, evet. Şey, o eldivenlerden alır mısın iki tane ya? Bende var ya aldım. Hı hı, şey, e, güzel ben olan hani.
Burada patlatsam.
Ellerim çok kötü koktu.
Ömürcek.
Hı hı,
Kaç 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 kaç.
hı hı, tamam.
Oha, her yerde ömürcek var.
Hı hı. Evet,
Ömürcekten kurtul. Patla. Patla.
evet, ben biraz e,
Oh.
akıyor onların
Arkadaşlar ne yaptım ben?
<laughs>
Ben ölseydim.
Yani.
Hızlı, çok. Çok hızlı.
Evet.
Acayip hızlı davranmam lazım.
Evet.
Of ya, yine örümcek. Ye. Arkadaşlar yorumumda değil. Azıcık da olsa yani can veriyor. Gel lan. Gel lan. <gasps> Arkadaşlar seri bitti. Bay bay. En fazla kurtların yanına gidebilirim. <gasps> Onların da yanına gidemem. İkinci tavuğu buldum. Full yukarı yükseleceğim. <laughs> Kurtuldum.
Elini parası kaldı bana. Ve parası şiş yapıyor.
Tamam. Arkadaşlar.
He?
Hain pusuya düştüler.
Öyle. Hepsini
Şimdi. E, kule mi yapıyorsunuz siz? Oğlum ama.
İşin varsa
Bunlar belki beni. <gasps> Creeper abim. Canım abim benim. Sabah oluyor, yandınız. Yandınız. Yandım. Tavukum. Gel buraya. Patla. Creeper.
<gasps> Arkadaşlar çok güzel oldu. Yandınız. Hadi kafanız yansın sizin. Çok da umurumdaydınız. Ha ha. Oğlum siz neden bu kadar essiniz ya? Of ya. Hain pusuya düştüler. Oğlum çok büyük bir hain pusuydu. Baltam kırıldı. Bunlar bana bir kere vurursa ölürüm. Görürüm mü bu? Arkadaşlar kazandık mı? Bitti. Hadi öl öl öl. Kazmayla da alacağım sana. Kolaydı. Hemen arkadaşlar. Yes ve çürük eti yiyek. Gel bakalım.
Demir birbirine biliyor musun?
Seni unutmadık.
Onun üstünde de yapalım.
Hadi gel bakalım. Geliyorsun değil mi?
Biz öyle mi çok üzgün olduğunu?
Gel. Ha, boş ver sen onu. Gel aşağı, ben daha azıcık daha yemek yiyeceğim ben.
Benim senden bir ricam var.
Oğlum acayip doyuruyor. Gelin.
Şey
Yemek sıkıntı zaten artık bitti.
babam bakkalda böyle çilek böyle bir şey satıyordu.
Koru. Koru diyorum.
İki buçuk lira tanesi. Onlardan bana alır mısın bayağı bir? Ben şey çeşme suyu evi yıkamak için dolduralım hemen eve getirip büyüklerini koyalım.
Üç tane oldular.
İki tane su şişesi alalım.
Ya çok mutluyum arkadaşlar. Burası bizim yerimiz mi?
Detanjanlarını
Hadi arkadaşlar artık yani kapatma zamanı gelsin mi? Ya tam yirmi dakika olmuş ama kapatmak istemiyorum.
çeşme suyu dolduralım.
<gasps> Öleceğim lan.
Çeşme.
Lavuklar yardım etsenize. Gelin lavuklar.
Tam da baban direkt buradan geçerken anneannem alır gelir
Şimdi arkadaşlarınızın yanına geliyorsunuz canımlar.
Yok şunu yapalım bunu yapalım demek yok.
Şimdi arkadaşlar bu videoyu birazdan kapatacağım. Ama bir şartla. Gelin arkadaşlar. Gelin. Yine bunlar hain pusuya düştü.
Yok ya. Görmek istemiyorum yani. Bak şu anda çok üzüleceksen çok üzüleceksin biliyorum ama
Yine hain pusudan. Bak.
çok üzüldüm.
Arkadaşlar size de yemeği yemeyeyim. Tamam. Sen çiftleş.
Yok seni seveceğiz işte.
Sen çiftleş.
Bütün sevgimiz sensin.
Sen çiftleş.
Bütün sevgimiz sensin.
Okey arkadaşlar. Tamam artık yani serimiz güzel.
Evet yani. Sen şimdi ne istiyorsun?
Arkadaşlar bu seriyi burada bitirmeyelim. Evimizi yapıp bitirelim.
Oda boyun mu? Ne istiyorsun?
Yani artık yemeğimiz çok iyi. Yemekte sıkıntı yok. Yani eve üç çağrı. Bakın arkadaşlar şöyle küçük yapmayı planlıyorum zaten. Odunum yetse artsa bile umurumda değil. Çünkü ben burada evimi yapıyorum.
Bu seri arkadaşlar acayip iyi oluyor. Çok mutluyum. İlk defa hani bu kadar güzel bir seri yapıyorum.
Bak elinde koymuş
Yani hype puan like atıp hype puan da verirseniz çok mutlu olurum.
Şeyini de açtı.
Düşünsenize bu video yani yüz elli izleniyormuş. Ben bu seriyi likes'ız isterse sıfır like alsın yüz elli izlenip ve bir like falan alırsa yani direkt arkadaşlar ben iki üç tane video çekerim.
Emir bak mis gibi koyacağız çekirdek.
Yani izlenme de
Kısıtlıyorum seni. Ben mamikleri mi dağıttın anne?
yani arkadaşlar iyi yani ya.
Atalım mı bunları çöpe?
Artık çok güzel olacak. Aca- acayip iyi.
Atayım mı?
Şimdi camımız arttı. O bir.
Yavrum.
Arkadaşlar camımız arttı.
Yavrum.
Arkadaşlar camımız bitmedi. Camımız da yani yirmi tane desek bayağı var. Evin üstünü camdan yapmayı planlıyorum arkadaşlar. E, bu videoyu editlemeyeceğim için hızlı atarım. Evi küçücük yaptık ama. Şimdi arkadaşlar azıcık tohum falan toplayalım. Ondan sonra bir bayağı bir en az on tane olsun. Ondan sonra videomuzu mis gibi bitirelim. Ondan sonra onun yüklenmesini bekleyelim. Ondan sonra bu serinin popüler olmasını bekleyeyim.
Çekirdek salık
Yani arkadaşlar bu kadar. Evimiz zaten kafama sokmak için bir şey yaptım ben. Şimdi kapıya yetmiyor değil mi? Kapıya yetmiyor. Ondan küçücük. Ee, bana mı saldıracak? Artık arkadaşlar biri saldırdığı gibi direkt içeri giriyoruz. Çünkü yemeğimiz nono. Yok. Yemek sıkıntımız da az bir şey de olsa arkadaşlar çözüldü. Ondan bir sıkıntımız da gitti başımızdan ama yine çürük et yemeye devam edelim. Acayip iyi. Şimdi biz buradan nasıl mı çıkacağız? Girdiğimizde buradan çıkması da var. Yani girmeyeceğim. Oy! Oy! Arkadaşlar şansıma bakın. İki yumurtadan da iki tane tavuk çıktı.
Heriften fişini çıkar.
Arkadaşlar çok iyi bir şans. Oha lan. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Yani oyunda diyorum. Yani ben videoyu burada bitirsem mi bilmiyorum. Bence bitirelim ya. Diğer arkadaşlar bölümde demir seti falan olmayı olmayı planlıyorum. Yani canlı yayın açabilirim ben bu şeyde. Bilgisayarım izin verirse tabii, donmazsa.
Formatladığım için az şey daha iyi de azıcık ama. Mesela atıyorum yayında iki <laughs> F P S alıyorsan on F P S. Az şey örümcek avlayalım. <gasps> Oha! Oğlum çok güçlüler. Yine tek atar mıyız? Ha, baruta ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ondan şimdi video tam yirmi altı dakika olsun yani benim yapabileceğim için. Şimdi şunu atalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar devamı için beş like. Ha, tek atalım, boş ver. Şimdi biz bunların içinden bitirsek. Bunun üstünü şöyle camla kapatacağım. Tamam. Güzel oldu. Arkadaşlar bu serinin sonuna gelelim. Ben evde gireyim. Arkadaşlar bu serinin sonu değil de diğer bölüm için hadi beş like zaten. Hemen gelmesini istiyorsanız e, on like. Hemen dediğim yani direkt ben arada işim olabiliyor. Mesela beş like geldiği gibi yarın çekemeyebilirim. Ondan direkt on like geldiği gibi işim olsam bile direkt çekerim yani arkadaşlar. Ondan e, bay bay, ben direkt arkadaşlar videoyu yükleyeceğim. Yani saate bakalım. Saat üç. üç. üç, üç çeyrek. Bu üç buçukta falan yüklenirse iyi yani. Ondan arkadaşlar bay bay.